İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle iki renkle yapılan lif modeli paylaşacağım. Bunun için ben krem ve şöyle de bir turuncu renginde ip tercih ettim. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şöyle ilk olarak krem rengimi aldım. Siz istediğiniz renklerle başlayabilirsiniz. Şöyle şurası biraz uzun, şurayı kopardım. Şimdi ilk olarak krem rengimle 3 tane zincir çekiyorum. Şöyle 1, 2, 3 tane zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Ortadaki zincire batıyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Şöyle fıstığımı kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık daha yaptım. Kapatmıyorum. Uçtaki fıstık dibine batıyorum. Şöyle buraya da bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bu şekilde bakın bir halka şeklini oluşturduk. Bir zincir çektim. Burada ipimi koparttım. Bakın kutu yaptık. Kutumuzu bu şekilde oluşturduk. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Her sırada ip değişimi yapacağız. Bir zincir çektim. Şöyle ipimi koparttım. Fıstık dibine sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Tepeye bir fıstık daha. Şöyle karşıya girdim. Buraya da bir fıstık daha yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Bakın ilk kutumuzu yaptık. Şimdi motifimize 4 tane köşe yapacağız. Bunun için tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık daha.
İlk yaptığım fıstık dibine geldim. Buraya da bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. İlk köşemizi oluşturduk. Bunun gibi 4 tane köşemiz olacak. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Karşıya girdim. Buraya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tekrardan burada yaptığımız köşeyi aynı şekilde yapıyoruz. Bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık. En alttaki renkli ipimle yaptığım fıstığı yaptığım kısma tekrar batıyorum ve ikinci köşemizi de burada tamamlamış olduk. Bir zincir çekiyorum. Şöyle bakın, ikinci köşemizde yapmış olduk. Şimdi tekrar buraya bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Tekrar bir zincir, tekrar bu köşe yapacağız. Bu kısma üçüncü köşemizi oluşturacağız. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar bakın 1, 2, 3. fıstık dibine girdim. Buraya bir fıstık daha yapıyorum. Şöyle ikisini bir kapattım. Bakın şöyle 1, 2, 3 tane köşemizi yaptık. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık. Karşıya girdim. Bir fıstık. İkisini bir kapattım. Şimdi dördüncü son köşemizi oluşturacağız. Bunun için bakın burada ilk birleştirme yerine denk geldiği için buraya bir fıstık yapıyorum. 3. Kapatmıyorum. Şurada bakın ilk yaptığım fıstığın tepesine giriyorum. Buraya da bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bakın aynı şekilde 4 tane köşemiz oluştu. Bir zincir çekiyorum. İpimi koparttım. Şunu da arkadan alalım şöyle.
Evet, bakın bu şekilde dört köşeli karemizi yaptık. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Krem rengimi aldım. Sizler her sırada farklı renk kullanabilirsiniz. Bir zincir çektim. Bakın köşeye olduğum ipi koparttığım kısma şöyle ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Şöyle buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık daha yapıyorum. Karşıya girdim. Buraya da bir fıstık. İkisini bir kapattım. Şimdi arkadaşlar bakın köşelerimiz, bakın buralara geldik mi? Buralarda köşelerimizi oluşturacağız. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya, köşe kısmına geldik. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bakın tam ortaya, köşemizin tam ortasında iki fıstık arasına geldik. Burada köşe kısmını yapacağız. Bu şekilde de arttırma da yapmış oluyoruz. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık. Bakın 1, 2, 3. Üçüncünün hemen dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık yaptım. Şöyle ikisini bir kapattım. Bakın ilk köşemizi yaptık. Burası biterken yapıyoruz. Tekrar köşeye bir fıstık. Pardon, tepeye, karşıya girdim bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Şimdi tekrar ikinci köşemizi yapacağız. Bakın tam köşe kısmına geldik. Buraya bir tane fıstık yapıyorum.
Şöyle kapattık. Tepeye bir fıstık daha. 1, 2, 3. fıstık dibine giriyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bu şekilde arkadaşlar şu son fıstığımıza kadar devam edelim. Evet arkadaşlar bakın şuraya 1, 2, 3 tane köşe yaptık. En son köşemizi yapacağız. Bunun için tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Şuraya köşeye tekrar batıyorum. Buraya bir fıstık, ikisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Bakın tam şu renkli ipimle orta kısma battıktan sonra şimdi şöyle tepeye bir fıstık yapıyorum. Bakın ilk yaptığım fıstık tepesine batıyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir tane zincir çektim. Bakın bu şekilde arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane köşemizi oluşturmuş olduk. Burada ipimi koparttım. Her sırada dediğim gibi renk değişimi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar yaptığımız gibi aynı sistemle devam ediyoruz. Hiçbir farklılık yapmıyoruz. Köşelerde aynı işlemi uyguluyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tepeye bir fıstık kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. Motifimiz gittikçe büyüdü. Daha da istediğimiz boyuta gelene kadar aynı şekilde yapıyoruz. Kutu tekniğiyle ilerliyoruz. Köşe kısımlarına gelince de gösterdiğim gibi aynı işlemi uygulayarak devam ediyoruz. İkisini bir kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir, tekrar köşeye geldim. Buraya da bir fıstık.
İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Bakın ilk köşemizi yapacağız. Tam köşe kısmına denk geldik. Bakın köşe burası, ikinci köşe, üçüncü ve en sonda birleştirme kısmı. Şimdi köşemizi nasıl yapıyorduk? Buraya bir tane tekli olarak fıstık yapıyorum. Bunu kapattım. Bir zincir, tekrar fıstık tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Renkli ipimle yaptığım fıstık dibine giriyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde ilk köşemizi tamamlamış olduk. Bunun gibi 3 tane daha yapacağız. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya girdim bir. Bu şekilde arkadaşlar sıramızı tamamlayalım. Birleştirme kısmını da gösterdim. Bu şekilde devam edelim. Köşelerimize geldi mi arttırma işlemlerini yapmayı unutmayalım. Her sırada renk değişimi de yapalım. Bu şekilde tamamlayalım. Daha sonra boyutunu ben de yaptıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi aynı mantıkta ilerleyerek şöyle orta kısmı saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra yaptık. Her sırada bir renk değiştirerek modelimi tamamladım. Şöyle kutu kare tekniğini yaparak lif modelimizi istediğimiz boyuta göre tamamladık. Bana göre bu yeterli geldi. Sizler isterseniz daha fazla ya da daha da azaltabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.